Bana göre N'Golo Kante futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi savunmaya yönelik orta sahasıdır. Bir numaradır. Leicester'ı şampiyon yaparken de, Chelsea'yi şampiyon yaparken de, Fransa'yı şampiyon yaparken de bir numaraydı. Spotların altındaki en yaldızlı adam değildir. Ama zaten onu güzel yapan da bu özelliğidir. Bu kadar alçak gönüllü olup, bu kadar hayatını işine adayıp, bu kadar mütevazi bir şekilde tüm arkadaşlarının daha iyi olmasını sağlayan ve tüm hücumcuları bunaltan N'Golo Kante'dir. Bana göre tarihin bu anlamda bir numarasıdır. Herkesin yaşı konuşulur hayatta. Her futbolcunun yaşı için ayrı şeyler söyleyebilirsiniz. N'Golo Kante'nin yaşı yoktur. Arap Yarımadası'nda 3 yıl oynamış bir oyuncuyu 35'ine geldiğinde transfer etmek istemeyebilirsiniz. Eğer bu herhangi bir futbolcuysa. Kante ise tüm kriterlerden ayrı düşünürsünüz. Çünkü Kante yaşı olmayan, ciğeri herkesten farklı bir şekilde var olan, temposu asla düşmeyen, çünkü disiplini hiçbir zaman elinden bırakmamış bir futbolcu. Hiçbir zaman oyundan başka bir şey düşünmemiş bir futbolcu. Kante oyunu gittiği her yerde değiştirmiştir. Eminim Fenerbahçe'de de oyunu ve oyunların kaderini değiştirecektir.